Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli takipçilerimiz, Darende İlçe Müftülüğümüzce Kurban Bayramı'na özel olarak hazırlanan Bir Soru Bir Cevap programında bugün soruyu ben yanıtlayacağım.
Kıymetli hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Değerli hocam, kurban kestikten sonra namaz kılmak gerekir mi?
Esas olarak kurban namazı diye bir namaz yoktur. Bu namazın dini bir gereklilik olduğu inancı veya kanaati yanlıştır. Ancak kişi nafile namaz kılınması mekruh olmayan bir vakitte sebepli veya sebepsiz dilediği kadar nafile namaz kılabilir. Kurban kesen kişi de böyle bir ibadeti yapma imkanına kavuştuğu için şükür niyetiyle nafile namaz kılabilir. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olunuz.